Doktor mu?
Ne?
Ha.
Öf ya.
Doktora gitmiş bulamadılar mı?
Ya herkes bir yerden çıkıyor, bu ne? Tövbe tövbe. En internetsiz yerde duracağım ya. Yine Roblox bedava eşya getirmiş arkadaşlar. Bonus bedava eşya diyor. Böyle fiş yani, çok da güzel bir kafaya takıyormuşuz. Bir Robux mu? Ha yok şey. Benim Robux'um. Ben üstüme deneyeyim nasıl duruyor. Tabi internet çekerse ben gideyim şuradan. Şöyle. Aa güzel durdu. Neyse arkadaşlar.